Merhaba sevgili arkadaşlar. L G S Fen Bilimleri altıncı ünite birinci bölüm olan Besin Zinciri ve Enerji Akışı ile sizlere tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar, tahta, ateş, su, toprak gibi varlıklara bizler cansız varlıklar diyoruz. İnsan, menekşe, bakteri, kurbağa gibi varlıklara ise canlı varlıklar adını veriyoruz. Doğada canlı ve cansız varlıkların bir arada yaşadığı sisteme ise ekosistem adını vermekteyiz. Ekosistemdeki canlı ve cansız varlıklar birbiriyle bir ilişki içinde yaşarlar. Canlı varlıklar solunum, sindirim, boşaltım, beslenme gibi davranışlar yaparak hayatlarına devam ederler. Canlı varlıklar enerji ihtiyaçlarını karşılamak için beslenmeye ihtiyaç duyarlar ki biz de burada artık konumuza giriş yapıyoruz. Biz de sevgili arkadaşlarım canlıları beslenme durumlarına göre üç gruba ayıracağız. Birinci grubumuz üretici canlılar, yani ototrof. İkinci grubumuz tüketici canlılar, yani heterotrof. Üçüncü grubumuz ise ayrıştırıcılar, yani diğer adı da çürükçüler olarak karşımıza çıkmış oluyor. İlk grubumuz olan üretici grubuyla başlayalım. Doğada kendi besinlerini üretebilen canlılardır. Yani fotosentez yapabilen canlılardır. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlarım. E, fotosentez yaparak kendi besinlerini üreten canlı gruplarına biz üretici canlılar diyoruz. Üretici canlılar sadece kendi besini üretmiyorlar. Aynı zamanda ürettikleri besinleri tüketici canlılar da ne yapıyor? E, kullanıyorlar. Yani hem kendilerini hem de tüketici canlılar ne yapıyorlar? Besin oluşturan gruptur. Biraz sonra göreceğimiz besin piramidimizin veya besin zincirimizin ilk basamağında, yani en alt basamakta bulunan canlı grubudur. Şöyle diyebiliriz. Üreticiler aslında e, doğada güneş enerjisini kullanarak besin üreten canlılara desek e, gayet doğru olur. Doğada sayıları en fazla olan canlı grubudur. Yani etrafımıza baktığımız zaman bitkilerin e, veya mikroskobik canlıların e, daha fazla olduğunu arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. O yüzden e, doğadaki sayılar en fazla olan, yani biyokütleleri en fazla olan canlı grubudur diyebiliriz. Kim peki bu üreticiler? Yeşil bitkiler. Çünkü yaprakta ne var? Klorofil olacak. Öglena canlısı, siyanobakterileri, yani bakterilerin bir türü olan siyanobakterileri, bir de mavi yeşil algler. Bu dördü nedir arkadaşlar? Doğadaki üretici canlı gruplarıdır. İkinci grubumuz tüketicilere bakalım. Kendi besinlerini üretemeyip dışarıdan hazır alan canlılardır. Yani bizler. Üretici ve diğer canlı grupları ile beslenirler. Eğer sadece otla besleniyorsa biz bu canlılara otçul canlı, yani otçul tüketici diyoruz. İnek, koyun, geyik gibi canlılar. Sadece etle beslenen canlılara ise etçil canlılar veya da etçil tüketiciler adını veriyoruz. Kurt, aslan, kaplan. Hem etle hem de otla beslenen canlılara ise hepçil canlılar diyoruz. İnsan, ayı, fare gibi canlılar da bu türe girmiş oluyor. Arkadaşlar son olarak da ayrıştırıcı gruba bakalım. Ölü canlı atıklarını veya ölü canlı kalıntılarını parçalayarak toprağa katan canlılardır. Aslında bu canlı gruplar bir nevi çevremizin, yani doğanın e, aslında temizlik görevlileri desek daha doğrusu olur, doğru olur. Çünkü ölmüş canlı atıklarını veya kalıntılarını ne yapıyor? Parçalayarak hem doğayı temizliyor hem de ne yapıyor? Toprağın verimini artıran canlılardır. Besin piramidinin yani besin zincirinin her basamağında yer alan canlı gruplarıdır. Bazı bakteriler ve bazı mantarlar bu gruba girmektedir sevgili arkadaşlarım. Bakın üreticiler derse besin zincirinin veya besin piramidinin ilk basamağında en altta bulunacak. Ayrıştırıcılar derse her basamakta bulunan canlı gruplar olarak karşımıza geliyor. Devam edelim arkadaşlarım. Canlıların beslenme durumlarına göre birbiriyle olan ilişkisini gösteren şemalara besin zinciri adı vereceğiz. Besin zincirimizde ilk basamağa kimi koyuyorduk? Üretici canlıları koyuyorduk. Neden? Güneş enerjisinden ışık enerjisi kullanarak e, besin üretsinler diye. Üreticiler ile diğer canlılar yani tüketiciler arasında bir ne vardır arkadaşlar? Besin ilişkisi vardır. Bu ilişkiyi ne yapıyoruz? Üst basamağa çıkarak e, kademeli olarak yerleştirebiliyoruz. Bir de e, besin zincirimizin veya piramidimizin her basamağına muhakkak kim olması lazım? Ayrıştırıcılar olması lazım sevgili arkadaşlar. Arkadaşlarım besin zinciri oluştururken muhakkak ilk, ilk üretici bir canla başlamamız gerekiyor. Ondan sonra istediğiniz kadar tüketici canlı koyabilirsiniz. O size kalmış. Bir de her basamağa muhakkak e, ayrıştırıcı bir canlı koymanız gerekiyor. E, benim burada oluşturduğum zincire bakalım. Ot burada nedir arkadaşlar? Üretici bir canlıdır. Üretici otu kim yemiş? Koyun. Biz koyuna birincil tüketici diyelim arkadaşlar. Koyunu yiyen kurt ikincil tüketici arkadaşlarım. Ve e, kurdun leşini yiyen kartal ise üçüncü tüketici olarak karşımıza geliyor. Yani ben bu zincirimde bir tane üretici, üç tane de tüketici kullandım. Siz istediğiniz kadar tüketici kullanabilirsiniz. Ve bir de bunları parçalayan ne vardır? Çürükçül yani ayrıştırıcı grubumuz vardır. O da bazı mantarlar olarak ne yapıyor arkadaşlar? Karşımıza gelmiş oluyor. Böyle e, güzel bir basit bir zincir oluşturmuş olduk. Arkadaşlar e, notumuz çok önemli. Besin zincirinde ok işaretinin sivri ucu yani ok işaretinin şu ucu kimi gösteriyor? Avcıyı.
Diğer taraf ise avı gösteriyor. Yani burada koyun avcı, ot av. Burada ise sivri olan taraf kimi göstermiş? Kurdu. Kurt avcı oldu, koyun av oldu. Burada ise arkadaşlarım kartal avcı durumunda, kurt ise av durumunda. Demek ki okun ucu avcıyı gösterirken diğer taraf ise av olan canlıyı ne yapıyor? Göstermiş oluyor. Bu not da aklınızın bir köşesinde kalsın. Arkadaşlar mesela başka bir şey yapalım. Diyelim ki mesela buğday. Buğday. Gelsin buğdayı kim yesin? Çekirge. Şuraya bir güneş koyalım. Arkadaşlar bu ikisi de bir besin zinciri oluşturdunuz şu an. Neden? Bir tane üretici koydunuz. Bir de tüketici koydunuz. Alın size bir tane besin zinciri. İlla dört beş tane canlı koymaya gerek yok. Yeter ki ilk basamağa e, arkadaşlarım bir tane üretici koyun. Ve her basamağda bir tane e, arkadaşlar muhakkak çürütücü canlı koyun. Besin piramidinizde yani besin zincirinizde ne yapabilirsiniz? Rahatlıkla oluşturmuş oluyorsunuz. Devam edelim. Bu besin zincirimizin piramit şemasında gösterilmesine besin piramidi adını vereceğiz. Yani zincirimizi artık piramide yerleştireceğiz. En altta kim bulunuyordu arkadaşlarım? Üretici canlılar. Üreticiyle beslenenlere birinci tüketici diyoruz. Bunlara beslenenlere ikinci tüketici arkadaşlar. Bunda beslenenlere ise üçüncü tüketici. Daha yukarı çıkarsak dördüncü, beşinci de ne yapar bu? Devam eder. Ve piramidin her basamağında muhakkak kim olması lazımdı? Ayrıştırıcılar yani çürükçüler olması lazımdı sevgili arkadaşlarım. Bizim zincirimizdeki üretici canlımız ottu. Birinci tüketici canlımız koyundu. İkinci tüketici canlımız kurt. Üçüncü tüketici canlı ise ne yapıyor arkadaşlarım? Kartal olarak karşımıza gelmiş oldu. Ayrıştırıcı grubu da ise biz ne yaptık? Bazı mantarları yerleştirmiş olduk. Sevgili arkadaşlar yine önemli bir notumuz var. Besin zincirinde veya besin piramidinin herhangi bir basamağında meydana gelen olumlu veya olumsuz durum, yani herhangi bir olumlu veya olumsuz durum tüm piramitteki canlıları ne yapar? Etkilemektedir. Yani bir yerde yapacağınız bir e, sayı artışı veya sayı azalması ne yapar? Tüm piramidi etkiler. Şimdi bunu beraber bir örnekte yorumlayalım. Diyelim ki mesela ortamdaki kurtların sayısı artsın. Kurt artıyor. Kurt sayısı arttı. Geldik ortama kurt bıraktık. Arkadaşlar kurt sayısı artarsa kurdu yiyen kartal ne yapacak? Avı arttığı için kartal da ne oldu bu sayede? Arttı.
Peki kurt ne yiyordu? Koyunu yiyordu. Ee, koyun için avcıların sayısının artması koyun sayısını ne yapar arkadaşlarım? Azaltır. Koyun sayısı ne oldu bu durumdan? Olumsuz etkilendi. Azalır. Koyunların azalması ise e, otlar için olumlu bir durumdur. Neden? Onu yiyen avcılar artık ortamda kalmıyor. O sayısı ne yapar arkadaşlar bu sayede? Artar. Gördüğünüz üzere kurtların sayısının artması koyun için olumsuz durumken kartal ve ot için ne oldu arkadaşlar? Olumlu bir hale gelmiş oldu. Yani demek istediğimiz şudur. Besin piramidinin herhangi basamağından meydana gelen bir e, arkadaşlar olumlu veya olumsuz değişim ne yapıyor? Tüm piramidi etkiliyor. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Devam edelim. Besin piramidinde asıl soru çıkan kısım aslında burası arkadaşlar. E, yani şöyle yıldız koyuyorum. Muhakkak bu bölümle ilgili bir tane L G S sınavında e, karşımıza soru e, çıkacaktır. E, diyoruz ki besin piramidinde aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça neler değişir? Onlara bakalım. Arkadaşlar aşağıdan yukarı çıkmak demek üretici canlıdan en üstteki tüketiciye doğru gitmek demektir. İlk başta toplam birey sayısı azalır. Aslında birey sayısı dediğimiz toplam biyokütle demektir. Yani ister biyokütle deyin, ister e, birey sayısı deyin aynı anlama geliyor. Arkadaşlar bu sayı ne yapıyormuş? Azalıyor. Hocam neden azalıyor? Etrafımıza baktığımız zaman e, arkadaşlarım bitkilerin, mikroskobik canlıların yani üretici canlıların daha çok sayıda olduğunu, e, tüketicilerin ise daha az olduğunu ne yapabiliyorsunuz? Rahatlıkla görebiliyorsunuz. O yüzden basamağın en alttan en üste çıktığımız zaman ne oluyor arkadaşlarımız? Birey sayısı veya biyokütle azalıyor diyoruz. Çok önemli bir cümle arkadaşlar. Aktarılan enerji miktarı. Bakalım e, üretici canlı kendine bin jüllük bir enerji ürettiyse bunun sadece bize yüzde onunu aktarabiliyor. yüzde on. Bir üst basamağa çıktık yine yüzde on. Bir daha çıktık yine yüzde on. Yani arkadaşlar aşağıdan yukarı çıktığımız zaman bize aktarılan enerji nedir? yüzde on oranında ne yapıyor arkadaşlar? Azalmış oluyor. O yüzden diyoruz ki yukarı çıktığımızda aktarılan enerji miktarı arkadaşlar azalır. Bu çok önemli. Yani bize üretici canlılar ürettikleri besinlerin veya enerjilerinin tamamını vermiyorlar. Bize sadece yüzde onunu veriyorlar. Lütfen bunu aklımızdan çıkarmayalım. Yine çok önemli bir özellik arkadaşlar. Yine çiziyorum böyle. Yıldız koyuyorum. Diyor ki biriken zehir miktarı veya toksit miktarı. Hatta buna bazen de kitapta şey diye çıkıyor arkadaşlarım. Biyolojik birikim de diye duyabilirsiniz. Biyolojik birikim demek zehir demektir.
Toksit demektir veya da atık madde. Bu dördünden biri muhakkak karşınıza gelebilir. Hepsi e, zehir anlamına geliyor arkadaşlar. Bu da yukarı çıktığımız zaman ne oluyormuş arkadaşlarım? Artıyor. Yani üreticiden en üstteki tüketiciye çıktığımız zaman enerji miktarı azalıyor. Fakat biriken zehir miktarı veya toksit miktarı veya atık madde miktarı ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Aslında bize enerjiyi az veriyorlar ama zehiri de çok veriyorlar desek yanlış olmaz. Bu iki cümleye çok dikkat edelim. Yine yukarı çıktıkça canlının vücut büyüklüğü artar. Bunu da şöyle konuşalım arkadaşlar. Ee, tabii ki tüketici canlılar yani hayvanlar grubu bitkilere göre nedir? Daha gelişmiş yapılıdır. Yani yukarı çıktığımız zaman da vücut büyüklüğümüz ne yapıyor? Artmış oluyor sevgili arkadaşlarım. Güzel bir örneğimiz var. Basit bir örnek. Hemen yapalım beraber. Demişiz ki yandaki verilen besin piramidine göre aşağıdan ya yukarı çıkma diye bir şey yok demiş. Direkt bize enerji miktarı en fazla olanı sormuş. Arkadaşlar enerji miktarı en fazla neresiydi? Üretici olan en alttaki basamaktaki canlıydı. Yani buradaki K canlısı olacak. Enerji miktarı en az olan nerede arkadaşlar? En yukarıda bulunan en üstteki tüketiciydi. N canlısı olacak. Toksit miktarı neydi arkadaşlar? Bu zehirdi. Zehir miktarı en fazla nerede oluyordu? En yukarıdaki olan canlıda oluyordu. N canlısında olacak. Toksit miktarı en az olan canlı ise üretici canlı grubunda yer alacak. Yani K canlısı olacak arkadaşlar. Biyokütle sayısı en fazla dediği canlı sayısını soruyor. Arkadaşlarım canlı sayısı en fazla olan nedir burada? K canlısıdır. Hatta e, arkadaş, arkadaşlarım şurada bir hata olmuş, pardon. E, toksit miktarı en az olan K değil. Pardon, K olması lazım. Çünkü K üretici. Burası da K olacak. Burası da yanlış. Toksit miktarı en fazla olan da N olur. Çünkü zehir neydi arkadaşlar? Zehir e, yukarı çıktıkça artıyordu. Kusura bakmayın. Yine biyokütle sayısı en fazla olan K dedik. Zamanla diyor L canlısında azalma olursa, yani L canlısı azalırsa arkadaşlar K ne yapar? Artar. L azalırsa M ne yapar arkadaşlar? Azalır. Çünkü avı gidiyor. M azalırsa N ne olur arkadaşlar? Azalır. Yine ne oldu onun? Avı gitmiş oluyor sevgili arkadaşlarım. Evet, bölüm, e, bölümümüzün son kısmı da besin ağı. İçerisinde birden fazla besin zinciri bulunan şemalara biz besin ağı diyeceğiz. Bir daha söylüyorum. İçerisinde birden fazla besin ağı bulunan sisteme, besin zinciri bulunan sisteme besin ağı diyoruz. Aslında doğada canlılar hep besin ağı şeklinde bulunur arkadaşlar. Ee, örneğe bakalım mesela.
Ağacı fare yiyor. Fareyi baykuş yemiş arkadaşlar. Alın size bir zincir. Fareyi yılan yemiş. Yılanı da kartal yemiş. Zincir iki olsun mesela. Fareyi direkt yılan yemiş. Zincir üç arkadaşlar. Birkaç tane daha bulalım. Ağaç fare, e, tavşan yemiş. Tavşanı vaşak yemiş. Vaşağı da aslan yemiş. dört olsun mesela. Tavşan yemiş. Tavşanı direkt çakal yemiş. Çakalı da aslan yesin. beş olsun arkadaşlarım. E, keçi yemiş. Keçiyi çakal, çakalı da aslan yemiş. altı olsun zincirimiz. E, son olarak da keçiyi keçi otu yemiş. Keçi de direkt aslan yemiş. yedi olsun arkadaşlar. Yani biz burada hemen hemen on on beş arasında tam arkadaşlar rahatlıkla besin zinciri bulabiliriz. İşte bu şekilde doğada birden fazla besin zincirinin bulunduğu şemaya da besin ağı adını vermiş oluyoruz. Besin ağı şemalarında aynı tür canlıyı birden fazla canlı türü yiyebilir. Örnek, bakın tavşanı çakal yiyor, vaşak yiyor, çakal yiyor. Hatta arkadaşlar burada kartal bile ne yapar? Tavşanı yakalayıp yiyebilir. Ee, mesela fareyi arkadaşlarım baykuş yiyor, yılan yiyor, kartal yiyor. Yani bir canlı türünü birden fazla canlı türü rahatlıkla ne yapabilir? Yiyebilir. Yine bu şemalarda av-avcı ilişkisi söz konusudur. Ok işaretinin ucu avcıyı gösteriyordu. Diğer taraf ise av olan canlıyı gösteriyor demiştik. Bunu unutmayalım. Herhangi bir canlıda oluşan olumlu veya olumsuz durum ne yapar arkadaşlar? Tüm canlıları etkilemektedir. Aynı e, besin piramidinde olduğu gibi. Sevgili gençler, e, ünit, e, bölümümüz kısaydı. Bölümümüzün konu anlatımını bitirdik. Şimdi sizler için hazırlamış olduğum çalışma sorularıyla devam edelim. Kendi besinlerini üreti, kendisi üreten canlı türüne ne demiştik arkadaşlar? Üretici canlılar. Sadece etle beslenen canlılara etçil canlılar veya etçil tüketiciler diyebiliriz. Ölü canlı atıklarını parçalayan canlı türüne ise ayrıştırıcılar veya da arkadaşlarım çürük çürler diyebilirsiniz. Ayrıştırıcılar. Yalnız burada e, gülücük, kalp ve güneşin yerleri farklı. Ona dikkat edelim. Gülücük üretici olması lazım. A şıkkı gitti. C gitti. E, arkadaşlar e, kalp etçil olacaktı. Evet, burası sağlıyor şu an. E, güneşimiz de ayrıştırıcı olacaktır. Yani B şıkkı bizim için nedir arkadaşlarım? Doğru bir cevap olmuş oluyor. Bir diğer sorumuzda Fen Bilimleri dersinde besin zinciri ve enerji akışı konusunu anlatan Abdülhamit öğretmen şemayı öğrencilerine göstermektedir. Yukarıdaki verilen besin zinciri ile hangi öğrencinin yaptığı yorum hatalıdır diyor. Arkadaşlar burada üretici grup kimdir? Ceviz. Cevizi kim yemiş? Sincap. Sincap'ı kim yiyor? Yılan. Yılanı kim yiyor? Tabii ki kartal. Diyor ki bize Berk isimli öğrenci Ceviz canlısı hem kendi besinini hem de diğer canlıların besini üreten canlı türüdür. Arkadaşlar besin piramidinin ilk basamağında bulunan ceviz nedir? Üretici bir canlıdır. O yüzden bu üretici olduğu için de hem kendini hem de ne yapar? Diğer canlıların besinlerini üretir. Doğru bir ifade. Berke, yılan sayısındaki ani bir artış. Yılan sayısı artarsa arkadaşlar sincap azalır. Sincap azalırsa ceviz artar. Yılan artarsa kartal ne yapar arkadaşlar? Artar. Sincap sayısı azalır. Evet. Kartal sayısı artar. Doğru arkadaşlar bu da. C şıkkına bakalım. Berkan demiş ki enerji akış sırası ceviz küçüktür sincap küçüktür yılan küçüktür kartal. Arkadaşlar en çok enerji nerede bulunuyordu? En çok enerji tabii ki üretici canlıda. En az ise en tepede bulunan tüketici canlıdaydı. Yani bu ifade tam tersi olması lazım. Hatalı bir ifade. D şıkkında ise Berkay demiş ki besin zincirinin de oluşabilecek toksit miktarı. Toksit neydi arkadaşlar? Zehir. Zehir miktarı en fazla kartaldır arkadaşlar. Evet, en üstte kartal bulunduğu için bu nedir arkadaşlarım? Doğru bilgi. C şıkkı bizim için nedir arkadaşlarım? Tabii ki hatalı bir yorum. Devam edelim bir diğer sorumuzla. Fen bilimleri dersinde besin zinciri ve enerji akışı konusunu anlatan Abdülkadir öğretmen tahtadan öğrencilerine aşağıdaki besin piramidini açmıştır. Yukarıdaki verilen besin piramidi ile, ile hangi öğrencinin yaptığı yorum yine bize hatalı olan yorumu soruyor arkadaşlar. Zeynep, enerji miktarı en fazla olan canlı piramidin ilk basamağında yer alır. Arkadaşlar enerji miktarı en fazla nerede bulunuyordu? Üreticilerde bulunuyordu. Onlar da besin piramidinin ilk basamağında bulunuyordu. Birinci ifademiz doğru. Doğan, besin zincirinde oluşacak zehir miktarı en fazla kartalda olur. Arkadaşlarım kartal en üstte bulunduğu için zehir miktarı en yukarıda bulunuyordu en fazla. Bu da doğru bir yorum. Fadime, aşağıdan yukarı doğru çıkıldıkça, yani bu yönde gidildikçe demiş, toplam biyokütle sayısı azalmaktadır. Arkadaşlar biyokütle neydi? Toplam canlı sayısıydı. Evet, en fazla üreticilerdi. Yukarı çıktıkça bu sayı ne yapıyordu? Azalıyordu. Biyokütle azalıyordu. Bu da doğru bir, bir yorum. Dilek, kurt sayısındaki azalma sadece koyun sayısını etkiler demiş. Arkadaşlar kurt azalırsa koyun artar. Koyun artarsa ot azalır. Kurt azalırsa arkadaşlar kartal ne yapar? Azalır. Ne oldu? Bütün basamaktaki canlılar ne yaptı arkadaşlar? Etkiledi. Dilek'in yaptığı yorum burada hatalı yorumdur sevgili arkadaşlarım.
Bir diğer sorumuza devam, devam edelim. Aşağıdaki görselde bir popülasyona ait besin ağı şeması gösterilmiştir. Besin ağı ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz besin ağımıza. Bunlar üretici canlılarımız, marul ve e, ot. Diğerleri ise tüketici canlılar. Tavşan türü marul için av durumdayken yılan için avcı durumundadır. Arkadaşlar tavşan marulu yediği için marul için av değil, marul için avcı olması lazım. Yılan için ise tam tersi av olması lazım. Bu yorum hatalı bir yorumdur. Besin ağında bir canlı türünü sadece bir canlı türü yiyebilmektedir. Arkadaşlar besin ağında mesela tavşana bakalım. Tavşan hem yılan yiyor hem de arkadaşlar baykuş yiyor. Veya kuşu hem yılan yiyor hem de baykuş yiyor. Çekirgeyi kurbağa yiyor, baykuş yiyor, kuş yiyor. Yani burada sadece bir canlı türü değil, birden fazla canlı türü ne yapabilir arkadaşlar? E, yiyebilir. Bu da yine hatalı bir yorum. Kurbağa sayısının azalması, kurbağanın azalması, azaltarım kurbağayı. Kurbağa azalırsa çekirge için olumlu. Arkadaşlar kurbağanın azalması çekirge sayısını ne yapar? Artırır. E, olumlu, doğru. Baykuş için olumsuz. Evet arkadaşlar, baykuş da kurbağa yediği için ne yapar sayısı? Kurban azalması baykuşu ne yapar? Azaltır. O yüzden bu ifademiz doğru. Çünkü bu durum e, çekirge için olumlu iken baykuş için olumsuz duruma dönüşüyor. D şıkkında güneş enerjisini kullanarak besin üretebilen canlılar şemanın en üst basamağında yer alır. Arkadaşlar güneş enerjisini kullanan canlılar kimlerdi? Üreticilerdi. Üreticiler de en üstte değil, tam tersi en altta bulunan canlı grubuydu. Bu da hatalı bir yorum. Bu sorumuzun doğru cevabı da C şıkkı olacak sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar altıncı ünitemiz olan besin zinciri e, bölümümüzün konu anlatımı ve soruların çözümü bu şekildeydi. E, bununla ilgili sınavda bir soru çıkıyor. E, kolay ve zevkli bir konudur. Sizler öğrendiğiniz e, bu konuyu bol örnek çözerek e, pekiştiriniz. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.